Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Ve arkadaşlar Free Fire 3. bölümü. Öncelikle arkadaşlar oyuna geçmeden önce kesinlikle ama kesinlikle video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de kesinlikle ama kesinlikle bildirimi açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve hemen oyuna geçtik. Evet, şimdi beklenen 9.00 09 diyor. Ama aslında geçen 00.21 diyor. Evet abicim hadi. Hadi maç oynanıyor diyor ama sana. Diyorsun ama. Diyorsun ama. Heh şöyle ya. Anam. Bir tane kayıt vardı. Onu alamadım zaten. Hep böyle. Maça girdiğim anda Gece Panteri. Hayırdır oğlum sana? Hadi baba. Hadi baba. Of of şu gece panterine bak be. Ya kardeşim bir git ya. Lan bir git lan sen, bir git, bir git kardeşim, bir git ya. Git yani git. Kendine ya hayırdır lan, ne ayaksın oğlum sen? Ne ayaksın? Ne ayaksın? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bakalım. Hadi hadi oyna. Ağlama oyna oyna. Şimdi ben oynayacağım değil mi? Pek. 500 metre kala. 500 metre kala. Hemen atla. Hadi abicim hadi. Çıkart şunu. Oha. Orası neresi lan? Yok. Hızlansana onu. Hızlan. Hızlan oğlum. Lan. Evet. Bayağı hızlıymışsın. Ben bu karışıklıklardan uzak durmak için buralara doğru gidiyorum. Bu eve doğru gidiyorum. Evet, inşallah yeterince silah malzeme bulurum. Silah falan bulurum inşallah. Evet, şimdi kask aldım. Şeytan hiçbir şey umurumda değil. Köpek nereye gitti lan bir anda dedim. Ödüm patladı zaten ya. Ödümü patlattı köpek. Şimdi sadece yumruk var benim elimde. Sadece yumruk var. Çok sıkıntılı durumdayım. Çok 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 sıkıntılı durumdayım. Silahım yok. Has.
Allah kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Ölüyorum. Kaç, silah bulmam gerekiyor, silah. Silah bulmam gerekiyor acil. Yoksa öleceğim. Şimdi mantar yemenin vakti değil. Oh be. Gel lan şimdi. Adam gibi gel lan. Gel lan adam gibi. Hah. Ye. Ye. Gelin lan adam gibi. Aha oradalar. Öl lan. Adam ölmüyor. Lan ölsene. Adam resmen ölmüyor ya. Neredesin lan? Şako. Neredesin lan şerefsiz? Aa, buradan sıkmaya çalışıyorsun ha. Şimdi ben seni öldürmez miyim ya? Ya. Bana bir şey derler ama şimdi videodayız, ayıp olur. <laughs> Ayıp olur şimdi öyle demek. Şaka şaka, bana öyle bir şey demiyorlar. Ama yalnız hayırdır lan size? Hayırdır oğlum? Kullanayım bunu. He tamir. Oha. Yalnız oha. Şuna bak. Şuna bir bak. Şimdi lamayı kullanmak daha doğru olur. Hemen. Hadi hadi. Ayrıca ben şu anda ne yapıyorum? Birisini arıyorum. Av arıyorum, av. Avcı bulmayayım da o bana yeter. Şu anda yarım avcıyım. Derken bu bir av mı? Yoksa bu bir av mı? Yoksa bu bir av mı? Öl. Öl. Çok çok büyük tehlikedeyim. Adam nerede? Ya oradaki bütün silahları alacak şimdi. Vuramıyorum ki. Öl lan öl. Ya öldüm ya, öldüm. Ya bu nasıl bir isim?
Hıyarca bir şeyler yazmış zaten. Devam et ya. Üf. Çok kötü. Çok kötü oynadım gerçekten. Başla. Hemen. Diğer tur. Umurumda değil, başla. Umurumda değil. Şu ödülleri falan toplayalım da. Al. Alayım. Günlük bonus tamam. Kuşan. Ha tamam ya, tamam. Anladık, tamam tamam. Hadi abim hadi. Şimdi evet, beklenen 8 diyor. 8 saniye. Ama aslında ben 30 saniyedir. Evet, 30 saniyedir bekliyorum. Acaba ne olacak? Şimdi kuşan ya bir git kardeşim ya. Tamam tamam, anladık. O be. Sonunda şöyle ya. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Yeterince yüklendi. Gece panteri. Gece panteri. Canım benim aslanım. Oğlum vardı lan. Pantere mi saldırıyor lan? Panterime saldırıyorlar ya. Ayıp ayıp. O panter sizi yer lan, yer yer. Aga be. O panter sizi yer oğlum. Şuna bak. Mekanik. Robot panter. 4, 3, 2, 1 ve hadi geçtik. İnşallah bu Bermuda'dır. Hadi. Free Fire. Ya Bermuda değil ki burası. Araf mı? Araf. O ne lan? Araf. Araf, Araf, Araf. Ay, şimdi burası neresi? Ya buraya ineyim ya. 500 metre uzaklıkta olunca hemen tam olarak çok detaylı bir atlayış yapacağım. Tam 500 de inemedim. Brezilya ne lan? Brezilya. Gören de bezelye zanneder. Oha. Ben bir çatışmanın üstündeyim. Üstünde miyim diye sormayacağım çünkü gerçekten de üstündeyim. Evet abicim, indim burada. İnşallah silahtır karşımdaki. Silah mı o? Hiç güzel bir silah değil yalnız. Onu da belirtmek isterim. Zaten 3 mermisi var. Allah Allah.
Thompson alayım. Bu ne? Eman. Al abicim. Oh maşallah. Free Fire bıçağı istemem. İstemez. Şuradan şunu alayım. Sağlık kitini aldım. Şuradan işime yarayacak bir şey var mı? Yok. Scar'ı boş ver. Diyeceğim de azıcık düşündüm. Al ya Scar'ı. Şu Thompson'un yerine al şu Scar'ı. En sevdiğim silahlardan zaten. Scar. Oh oh. AK-47. AK-47. İnanılmaz bir şey. AK-47. AK. En sevdiğim. Gel kardeşim gel. Burada az önce silah kafama attım ben ona. Tek vuruşta öldü. Efsane. Efsane. Öldün. Öldün. Evet ve öldün. Çok iyi lan. Tabi AK-47 ne sandım? Aha, burada birisi var. Burada birisi var. Nerede? Tam olarak. Bir daha sıksana. Kardeşim bir daha sıksana. Bir daha sıksana, seni göremedim. Ha, bu dağın tepesindeymişsiniz ikiniz de. Ben şimdi seni öldüreyim de sen gör, ye. Ye şu mantarı, ye ye ye. Yesene. Adamı bu kadar yükseklikten avlayamıyorum. Of of. Şu killere bak be ya. Ve neredeyse çok az hasar aldım. Çok çok az hasar aldım. Hadi adam öldürdüm, adam nerede? Şuradan. Of be. Ne? Ne? Anam. Aman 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 aman. İki kişi bana aynı anda saldırıyor ya. İki kişi aynı anda bana saldırıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şaka yapıyorum tabii ki de. Paket açmadan bu video biter mi? Bitmez.
Paket açmadan bu video bitmez kardeşim. Seviye atlandı. Seviye atlat Ronaldo'yu, tamamdır. Ronaldo helal olsun baba. Ronaldo helal. Helal olsun. Şans otomatına gir. Girdim. Altında otomat bir çevirme. Bir çevirme. Çevir. Bir çevirme. Çevir. Çevir. Ve doğru düzgün bir şey çıksın da. Bana yeter. Doğru düzgün bir şey çıksın. O bana yeter abi. Bir kere daha çevir. Para yetiyor mu? Yetmiyormuş. Ha, 10 tane açmışım. 2 tane daha açıyorum. Evet. Tamamdır, tamam. Burada başka işim yok. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu bitirebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kesinlikle ama kesinlikle video like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve hemen kapattım videoyu.